Merhaba arkadaşlar, ben Esin Güreş. Bir sonraki parçamıza devam edelim. Şuraya kadar çizmiştik. Yeni parçamız bu parça olacak. Batarya dediğimiz parça. Çizecek olduğumuz parçamız bu. Yeni bir parça sayfası açıyorum. Arka fonumu değiştireyim yine. Ön düzleme gelip, pardon, üst düzleme gelip bir çizim açalım. Merkez ile dikdörtgen çizeceğim bir tane. yirmi iki milimetre. Burası da on yedi nokta yirmi beş milimetre. Unsurlar diyorum. Ekstrüzyon ile katı oluşturma dedim. Toplamda altı milimetrelik bir katı oluşturacağım. Şimdi şu üst yüzeyimize gelip çizim açtım ve dik bak diyorum. Şuradaki üç kenarı birlikte C T R L'ye basılı tutarak seçiyorum. Objeleri ötele dedim ve sıfır nokta beş milimetrelik objeleri öteleme işlemi uygulayacağım ama dışarıya değil içeriye, yani ters yönde yapacağım. Şurayı da birleştirelim iki noktamızı. Şimdi tekrardan dikdörtgeni ortala ya da şöyle diyelim, merkez ile dikdörtgen çizeceğim bir tane. Şuradan ya da bunu vermişken şuranın on dört olduğunu girelim. on dört milimetre. Şurası bir milimetre olacak. Şuradan mesafemiz altı milimetre. Tek yapmamız gereken de bunu orijine göre yatay hizalı yapmak şu aşamada. Gördüğünüz gibi çizimimiz artık tam tanımlı hale geldi. Hafif izometrik çeviriyorum parçamı. Unsurlar dedim. Ekstrüzyon ile kes dedim. Şimdi arada kalan kısmı, yani şu çizimlerimizin arasında kalan kısmı toplamda beş nokta beş milimetre keseceğiz. Şimdi bundan sonra şu üst yüzeyi seçiyorum ve radius komutuna giriyorum. iki milimetrelik bir radius atıyorum buraya. Şimdi tekrardan radius komutuna girelim. Radius'ümü sıfır nokta beş değerine çekiyorum. Şuradaki yüzeye tıkladığınız zaman burada alabileceği bütün köşeleri, kenarların hepsini seçer ve oraya sıfır nokta beşlik bir radius uygular.
Burayı da böyle tamamladıktan sonra şu iç yüzeye gelip yine bir çizim açıyorum. Dik bak dedim. Şimdi şuradan köşe noktaları ile dikdörtgen komutuna giriyorum. Bakın şurada radüsün birleştiği noktadan başladım. Alttaki radüs çizgisine kadar çiziyorum bunu. Tek bir e, kısmımız kaldı. Buraya da gelip beş milimetrelik bir ölçü verirsem çizimim tam tanımlı hale gelir. Buradan sonra tekrar unsurlar deyip ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Şöyle izometrik bakalım. dört milimetrelik bir radüs yap. Pardon, dört milimetrelik bir katılama yapacağım. Bunu yaptıktan sonra şu keskin köşeleri almak adına şu iki köşeyi C T R L'ye basılı tutarak seçiyorum. Daha sonra radüs komutuna gireceğim. Buraya da iki nokta beş milimetrelik radüsler atıyorum. Radüs atarken ne yaptım? C T R L ile iki kenarı seçtim ve öyle radüse girdim. Ya da radüs komutuna girdikten sonra da köşeleri ya da kenarları seçebilirsiniz. Buradan sonra şu ön yüzeyi de seçiyorum. Buraya da yine bir sıfır nokta beşlik radüs atalım. Bakın dediğim gibi isterseniz yüzeyi seçip daha sonra radüs komutuna girebilirsiniz. sıfır nokta beş diyelim. Şuradan dolayı bunu yapmıyor. O yüzden şuradaki seçimleri temizle deyip şuraya dokunuyorum ve burayı tamamlamasını söylüyorum. Bunu yapmasının sebebi de şu kenarların radüsle birleşmiş olması. Eğer ki oralarda keskin e, köşeler kalmış olsaydı bütün kenarları teker teker seçmeniz gerekecekti. Burayı da onayladım. Son olarak da şu dış çerçeveye radüsler atalım ve parçamızı bitirelim. Şöyle şuraya da atalım ve şuraya da attıktan sonra parçamızı sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.